Hacamat ile ilgili insan sağlığı üzerine yapılan çalışmalar varmıdır?
E, hacamat tedavisiyle ilgili e, yine e, baktığınızda aslında birçok e, üniversite ortamında veya farklı ortamlarda e, çalışmalar yapıldığını e, görmekteyiz. Tabii bunların içerisinde e, gerçekten bir e, makale veya tıbbi gerçekliği ya da somut delillere dayandırılarak e, tıbbi karşılığı olan e, çalışma var mı diye baktığınızda evet, e, bu minvalde çalışmalarda söz konusu. Ben bu çalışmalarla ilgili e, istenirse çok detaylı olarak insanlar e, internet üzerinden e, pekala yabancı ülkelerde yapılan veya ülkemizde yapılan çalışmalara e, tabii ki ulaşabilirler ama kabaca şu tarzda bilgiler vermek istiyorum ki az önceki e, söyleşimizde de e, venöz sistem, yani vücudun normal e, kirli kanını taşıyan sistemin yine e, arındırıcı sistem olan lenf sistemiyle hacamat e, kanının karşılaştırıldığı bir takım e, parametrelere bakıldığında e, farklılıklar arz ettiğinden bahsetmiştik. Mesela bir ağır metal içeriği olarak baktığınızda e, venöz kanla hacamat kanı karşılaştırıldığında yaklaşık üç ila altı kat farklılık olduğu görülmekte. Bu önemli bir fark. Yani hacamat kanında ağır metal içeriği olarak üç ila altı kat daha fazla ağır metal içeriğinin tespit edilmiş olması gerçekten bizim için önemli bu noktada. Yine hacamatla ilgili ülkemizde de bazı yapılan çalışmalar olduğunu biliyoruz. Kalp ritmi üzerine olan çalışmalar var. Hacamat öncesi, hacamat esnası ve hacamat sonrasında bir takım dijital E K G çekimleriyle kalp ritmi üzerine olan etkilerine bakılmıştır. Ve özellikle kalp ritmi üzerinde olumlu etkileri olduğu tespit edilmiştir. Özellikle vücudumuzdaki parasempatik sistem diye isimlendirdiğimiz vücudun dinlendiği, efendim e, tamir edildiği, sakin olduğu o e, sistem e, alanı diye e, nitelendirdiğimiz parasempatik sisteme geçişin hacamatla birlikte hızlandığını, hacamatın insan vücudunu parasempatik alana e, kaydırdığını ve bu minvalde de kalp ritmi üzerine ve diğer sistemler üzerine pozitif etkisi olduğunu biliyoruz. Yani sempatik sistem diye e, isimlendirdiğimiz vücutta bir tehlike anında ya da bir tehlike unsuru olarak e, düşünülen ve vücutta tamirin durduğu, hasar onarımlarının durduğu o sürecin e, hafifletilmesi veya ortadan kaldırılması adına hacamatın e, olumlu etkileri olduğunu e, biliyoruz. Yine her zaman bahsettiğimiz oksidatif stres dediğimiz e, bir takım e, insan vücudunun maruz kaldığı dış etkenler ve iç e, manevi e, Bozulmalar neticesinde vücudumuzda oluşan oksidan stres radikalleri diye isimlendirdiğimiz vücudumuzdaki hücrelerimizi hasara uğratan maddelerin vücudumuza hasar vermesini engellediği ya da vücudumuzdaki serbest radikalleri azalttığına dair, e, hacamatın azalttığına dair tespitler e, yapılmıştır. Yine e, ağır metal ve e, toksinlerin hacamatla uzaklaştırıldığına dair e, çalışmalar e, vardır. E, vücudun temizlenmesiyle alakalı. E, yine e, kuru kupa tedavisinin e, insan vücudundaki e, belli bir yaştan sonra oluşan kırışıklıkların tedavisinde etkili olduğunu, yine selülit tedavisinde e, etkili olduğuna dair e, çalışmalar olduğunu biliyoruz. E, ayrıyetten insandaki uyku kalitesini e, artırdığını, derin uykuya geçişi artırdığını na dair yine e, çalışmalar olduğunu biliyoruz. E, Genel anlamda özetleyecek olursak e, insan vücudunda e, toksin ve ağır metallerin, e, bir takım atıkların e, uzaklaştırılması, e, kalp ritmi üzerine ve diğer sistemler üzerine olan etkisi, uyku kalitesini e, artırması, vücuttaki oksidan stres radikallerini uzaklaştırması gibi etkiler üzerine yapılmış e, çalışmalar mevcuttur.